Saat daha yirmi bir, ne darbe var ne çatışma. Ama polis çoktan T R T önünde. Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı davasında ortaya çıkan yeni bilgiler, on beş Temmuz gecesine dair şaşırtıcı bir detayı daha gün yüzüne çıkardı. Emniyet mensubu Metin Koç, daha hiçbir olay yaşanmamışken saat yirmi bir civarında amiri tarafından T R T Oran bölgesine gönderildiğini söyledi. Gerekçe, T R T'de hareketlilik var. Oysa MİT Başkanı Hakan Fidan hala randevusundaydı, Başbakan Yıldırım ise darbeden saatler sonra haberdar olmuştu. Yani o saatte ortada ne kalkışma vardı ne de bir tehlike. Peki polis amirleri T R T'de neyin hareketliliğini biliyordu? Bu durum bazı üst düzey isimlerin darbeden önceden haberdar olduğunu ve askerlerin tuzağa çekilmesi için hareketsiz kalındığını düşündürüyor. Polis erken gitti. Asker sonradan çekildi, halk öne atıldı. Ve her şey bir bildiriyle başladı. on beş Temmuz'un görünen yüzünün ardında hala aydınlatılmayan çok şey var.